Merhaba arkadaşlar. Zorlu Euro sürecinde maçlar devam ediyor. Şimdi 4, 5 ve 6. gün değerlendirmeleri ve yorumları yapacağım. Ve bundan önce söylemeliyim ki şu ana kadar beni memnun eden sadece iki takım var. Birisi Galler, diğeri İsveç. Ve şunu da demeliyim ki Galler bizim grubumuzda ve Türkiye rakibi olması bakımından bir handikap. O nedenle bilemiyorum ne diyeceğimi. Ki yarın Türkiye ve Galler maçı olacak. Ona geleceğim. Şimdi arkadaşlar 4. gün değerlendirmemden başlıyorum. 4. günde arkadaşlar Çek Cumhuriyeti ile İskoçya karşılaştı. İlk maç oydu. Saat 4'teydi. Çaysız olmaz biliyorsunuz. Ve bu maçta Çek Cumhuriyeti İskoçya'yı 2-0 mağlup etti. Bu beklenir miydi? Beklenirdi. Ben böyle yani Çek Cumhuriyeti'ni tutuyordum zaten. Kazanacağını düşünüyordum açıkçası. Çünkü İskoçya genelde böyle büyük olaylarda, futbol olaylarında pek varlık gösteremiyor. Ve Çek Cumhuriyeti zaten fiziken güçlü, futbolunda ısrar eden, pes etmeyen bir yapıya sahip. Ve İskoçya da onun için çok da zor bir rakip değildi. 2-0 şaşırtıcı olmadı arkadaşlar. Semaverimden sesler gelirken bir yudum daha çayımdan alıyorum. Evet arkadaşlar. İkinci maç Slovakya ile Polonya maçıydı. İşte burada bir sürpriz yaşadık. Nasıl bir sürpriz yaşadık? Slovakya Polonya'yı mağlup etti. Hem de 2-1. Bir gol Polonya'nın kendi kalesine attığı golle yapıldı arkadaşlar. Yani iki golden birisi zaten Polonya'nın kendi kalesine attığı goldü. Kolonya diyecektim, aman tanrım. Polonya arkadaşlar nasıl böyle bir hata yaptı? Nasıl yenildi diye sorarsam şöyle bir cevap verebilirim kendime. Slovakya arkadaşlar çok da basit bir rakip değil. Zaten bunu kanıtlamış oldum bu maç skoruyla da. Slovakya da yine Çek Cumhuriyeti'ne benzer bir yapıya sahip. Vücut fizik açıdan iyiler ve dayanıklılar. Ve bu anlamda Polonya ile boy ölçüşmüşler gördüğünüz gibi. Ama bu maç başlamadan sorsaydınız Polonya'yı favori gösterebilirdim, o ayrı. Çünkü Polonya Slovakya'ya göre daha profesyonel bir takım bu tür olaylarda daha çok söz edilen ve diğer büyük takımlara, milli takım olsun işte büyük kulüpler olsun verdiği oyuncularla da kendinden söz ettiren bir ülke olduğu için 2-1 mağlubiyet şaşırtıcıydı arkadaşlar. Demek ki Polonya Euro'ya daha doğrusu fazla iyi hazırlanamamış ya da rakipler ondan daha iyi hazırlanmış diye yorumlayabilirim.
Dördüncü günün son maçı arkadaşlar İspanya ve İsveç'ti. İsveç benim favorimdi. Ve sonuç İspanya'yı tutanlar ve favori görenler için şaşırtıcı olmuş olabilir. 0-0 berabere bitti. Buradan nasıl bir sonuç çıkartabiliriz? Bir kere İsveç kalecisi 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Ve bu maçın İsveç'in aleyhine olmaması, sonlanmamasında en büyük role sahip kişi bence İsveç kalecisi. Onu çok çok alkışlıyor, çok çok öpüyorum. Evet. Ve bu da İsveç'e büyük bir ivme kazandırdı. Bu yarışta büyük bir avantaj kazandırdı. İspanya zaten böyle Almanya gibi olsun, Fransa gibi olsun, bence yani disiplin açısından biraz beklentileri şaşırtabilecek bir takım. Yani tahmin edilemez bir takım diye düşünüyorum. Sağ solu belli olmayan bir takım diyebilirim. Yani ben iki şey açsam, iki ayrı küme açsam ve top class şeyleri, ülkeleri ayırt etmek istesem arkadaşlar, kesinlikle Portekiz, İtalya ve İspanya'yı aynı kümeye yerleştirirdim. Almanya'da kesinlikle farklı bir kümeye yerleştirirdim. Gerisini konuşmaya gerek yok. Böylelikle arkadaşlar 0-0 berabere sonlanması benim için çok mutlu edici oldu. Çünkü İsveç'i destekliyordum. İspanya'da zaten iyi bir futbol ortaya koyamadı. Bekleneni veremedi ve bu İspanya için, ya İspanya'nın karakteristiği açısından şaşırtıcı bir durum değil arkadaşlar. Bir öyle bir böyle bir takım. Kesinlikle istikrarlı olduğunu düşünüyorum. Ve arkadaşlar, bugün hangi maçlar oynandı? Bugün bence gruplardaki en ölümcül grup olan grubun maçlarıydı. Var olanlar maçlar, bugünkü maçlar. Ve iki maç vardı. Bunlardan birisi 7'de başlayan Macaristan-Portekiz maçıydı. Ve bu maçtan bahsetmek gerekirse arkadaşlar ilk yarı 0-0 sonlandı. Ve gerçekten dedim ki acaba dedim Macaristan için. Acaba dedim bir İsveç-İspanya vakası daha mı? Ve ümidim de vardı ama maalesef ki ikinci yarıda yine son dakikalarda hem de çok kötü çözüldü. Macaristan ve 3-0 yenilgiyle kapattı.
Benim için ben Macaristan'ın kazanması taraftarıydım arkadaşlar. Portekiz kesinlikle tarzım olan bir takım değil. Ve kesinlikle desteklemiyorum. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Ancak ve ancak bugünkü Fransa ve Almanya maçı, evet, bugünün ve şu ana kadar olan maçların bence en yıldız maçıydı. 1-0 takımım olan, desteklediğim diğer bir takım olan Almanya'nın yenilgisiyle kapandı. 1-0 Fransa yendi arkadaşlar ve Fransa'nın de sayılmayan golü de mevcut. Bu bağlamda dengeler değişiyor mu? Değişiyor arkadaşlar. Çünkü Portekiz ve Fransa 3 puanda şu anda. Oysa ki Almanya ve Macaristan'ın hiç puanı yok. Buradan beklenen benim tarafımca Almanya galibiyetiydi. İstatistikler açısından ise zaten maç Almanya'da oynandı bu arada. Almanya'nın en az berabere kalmasıydı. Böyle dengeli bir şey oluşması açısından ama biraz dengesiz oldu. Çünkü Almanya Portekiz'le de karşılaşacak. Tabii ki Fransa'da karşılaşacak. Yalnız Fransa'nın futbolu gayet takdiri şayandı bugün ve Almanya'ya karşı bu futbolu oynayan bence Portekiz'de yener diye düşünüyorum. Açık ve net olarak. Bence Ronaldo'nun Portekiz'de olması çok büyük bir fark yaratamaz. Çünkü futbol bir takım sporudur ve takımın daha iyi oynaması kesinlikle bireyselliğin önüne geçer arkadaşlar. Ki Fransa'da da Ronaldo kadar iyi oynayan futbolcuların olduğunu düşünüyorum. Mafire bugün çok iyiydi. Evet arkadaşlar. Eğer gruptan Portekiz ve Fransa çıkarsa ve Almanya elenirse üzülürüm. Ama futbol bu. Yapacak bir şey yok. Sonuçta ülkeler her yıl ne kadar aynı standartta olsalar da formu yakalayamayabilirler. Almanya'ya saygım ve sevgim sonsuz. Yenilse de yenmese de benim için fark etmiyor. Hep onu destekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 4. ve 5. günleri konuştum. 6. gün olan bugün oynanacak, şimdi gece yarısına girmem itibariyle 16 Haziran itibariyle bugün oynanacak maçları konuşmak istiyorum son olarak. Ve arkadaşlar Türkiye bugün maç yapacak Galler'le. Tabii ki Türkiye'de desteklediğim takımım, ülkem de takımı olarak ayrı bir öneme sahip benim için tabii ki. Galler'le Bakü'de karşılaşacak arkadaşlar. Bu maçı kaçırmıyoruz, izliyoruz. Türkiye'yi destekliyoruz. Tabii ki.
Ama tabii ki sorular, şüpheler, endişeler yok değil diyebilirim. İtalya mağlubiyeti baz alınmayacak arkadaşlar tarafımca. Olan oldu, biten bitti. Sonuçta bir İtalya'ydı. Yani yudurgu list denilecek bir takım da değildi. O nedenle ama Galler'e bakacağız şimdi arkadaşlar. Galler'e bakacağız. Ve Galler İsviçre ile berabere kalmış bir takım. Galler o kadar yabana atılacak bir takım değil. Türkiye'den daha az bu sahnede yer almış olsa da sahnede yer aldıktan sonra göz dolduran bir genel şeye sahip, yani kaliteye sahip olduğunu düşündüğüm bir takım arkadaşlar. Tabii ki Bakü'de oynanacak olması, bir Türk ülkesinde oynanacak olması avantajımız. Ama bu avantajı çok iyi kullanmalıyız. Çünkü bu avantaj bir yere kadar asıl olansa takımların kalitesidir. Takım oyunudur arkadaşlar asıl olan. O nedenle Galler'in hafife alınacak bir rakip olmadığına kesinlikle mutabıkım arkadaşlar. Dikkatli olalım. Bence burada beraberlik bile affedilemez. Bence burada zaferimiz şart. Evet arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar Finlandiya Rusya ile karşılaşacak. Şimdi Finlandiya kazandı önceki maçında arkadaşlar. Rusya da kaybetti. Finlandiya eğer gerçekten bir ritim yakalamışsa bir şeyler yapabilir ama Rusya bende burada ağır basıyor. Bilmiyorum niye arkadaşlar. Ve son maç arkadaşlar yarın İtalya ve İsviçre grubumuzun diğer iki takımı arasında olan maç olacak arkadaşlar. Şimdi İsviçre Galler'le berabere kaldı. İtalya 3-0 Türkiye'yi yendi. Bu durumda İtalya avantajlı. Ve İtalya'nın kazanması olasıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü İsviçre çok iddialı bir takım değil. İyi, yani kendi bir klas bir takım ama çok böyle hırsı olan bir takımda, takım diyorum ülke, yani anlayın ülkenin takımını kastediyorum. Değil arkadaşlar. Futbolda böyle gözlemledim. O nedenle İtalya'nın yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi İtalya yenerse İtalya 6 puana çıkacak. Şimdi burada Türkiye Galler maçına bakıyoruz tabii direktmen. Şimdi Galler'in 1 puanı var İsviçre maçından. Şimdi Türkiye ile beraber bile kalsa Türkiye'nin hiçbir avantajı yok buradan. Çünkü 1 puan olurken Türkiye, Galler 2 puan yükselecek. Yine avantajlı Galler olacak arkadaşlar. Ancak ve ancak maçı kazanırsak, Galler'i yenersek 3 puanla bir fark yaratacağız ve grup ikinciliğine yükseleceğiz. Ve Galler 1 puanla 3. kalacak arkadaşlar.
Ben İtalya'nın kesin kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Böyle bakıyorum olaya. Yani %91'in üzerinde bir şeyim var, güvenim var bu konuda arkadaşlar. İtalya'nın beraber kalacağını ve yeneceğini hiç düşünmüyorum açıkçası. Bu bağlamda kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'nin bu maçı, Galler maçını kesinlikle ve kesinlikle kazanmasının şart olduğunu düşünüyorum. Artık yani yenilgiye verecek bir kredinin kalmadığını düşünüyorum. Ben de düşünenler like'ınızı ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. İşte böyle arkadaşlar, 4, 5 ve 6. günlerdeki yorumlarım bu şekilde şekillendi. Umarım hoşnut kalmışsınızdır. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve bizi çok çok öpüyorum. Yeni vloglarımda görüşene kadar beni sonsuz destekleyin. Motive edin diyorum ki daha çok vlog yapayım ve daha güzel vloglar yapabileyim. Ve arkadaşlar yeni vlogum gelene kadar bu vlogu izledikten sonra diğer vloglarımı da izleyin. Tüm vloglarımı izleyin diyorum. Ve çayımı yudumlarken yeniden görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Başarılar Türkiye.